Videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimiz arkadaşlar iki kardeşimizi iki bin yüz otuz eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar on Ocak tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksanız, videomuza like atacaksanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimiz arkadaşlar YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. O zaman videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi dört mobilde arkadaşlar Japonlar yani kendi ülkelerine getirmiş olduğu elli bin coinslik kampanya hakkında bilgiler vereceğim. Bedava bir şekilde Lionel Messi'yi de gördünüz. Lionel Messi hakkında da bilgiler vereceğim. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, hepinizden özür dilerim. Şimdi gelelim videomuza. Arkadaşlar bildiğiniz üzere dün efsane ötesi bir bilgilendirme videomuz geldi. Bedava bir şekilde kazanabileceğimiz Nakamura hakkında, epik bir şekilde Nakamura hakkında detaylı bir bilgi verdik. Ve o bilgimizi verirken elli bin coinslik kampanya hakkında da bilgiler vermek istedim arkadaşlar. Dünkü videomuzdan sonra yapıştıracaktım hemen bu videoyu ama arkadaşlar yetiştiremedim. Onun için de hepinizden özür dilerim, kusura bakmayın. Bugüne nasipmiş diyelim. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, Nakamura'yı bedava bir şekilde verdi. Hem de arkadaşlar bizlere yüz e-futbol parasına top açılımı bir şekilde getirirken kendi ülkesine bedava bir şekilde vermesi bu konu cidden benim çok canımı sıktı. Ve açıkçası bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Onun için top açılımı yapmayın arkadaşlar Nakamura için. Eğer istiyorsanız Japonya V P N ile oyuna bağlanıp bedava bir şekilde Nakamura'nızı hesabınızı alabilirsiniz bu konuda da arkadaşlar. Ee, böyle yapabilirsiniz, bunu da belirtmek istedim. eFootball iki bin yirmi dört mobildeki arkadaşlar en büyük değişikliklerden birisi Japonya V P N olmuş. Japonya V P N'yi o kadar çok kasmışlar ki arkadaşlar cidden bir hayli zorlaştırmışlar. Bu konu hakkında da sizlerin yorumlarınız veyahut da görüşleriniz var mıdır? Yani farklı bir düşünceniz var mıdır? Yorumlar kısmında belirtin. elli bin coinslik kampanyayı peki ne zaman başlayacak ve Konami ne zaman verecek? Bunlara bir açıklık getirmek istedim açıkçası. Şimdi gelelim arkadaşlar. Öncelikle Japonya'ya şu an girersek, yani Japonya V P N ile oyuna bağlanırsak kazanabileceğimiz en büyük ödüllerden birisi Nakamura olur. Epik bir şekilde kazanabiliriz bunu da. Gayet güzel.
Ama öncelikle şunu da belirtmek istiyorum. Dünkü videomuzda gösterdik arkadaşlar. Ee, ikinci bir hesap oluşturuyoruz ya. Oradan e, kendi ülkemiz var ya, onu Japonya seçersek zaten hiçbir sıkıntı yaşamayız. Yani bir uygulamaymış vesaireymiş gerekmez. Direktmen hesabımıza sanki Japonya'daymış gibi ödüller gelir. Ama bir ortaklık maçları vesaire yaptığımızda da en yakın bölgeyi seçerek oynadığımız için birazcık rakiplerimizde sıkıntı yaşayabiliriz. Oyunda kasma, donma vesaire olabilir. Bunu da arkadaşlar belirtmek istedim. Ee, şimdi şunu da söyleyeyim arkadaşlar son olarak. Ee, eFootball iki bin yirmi dört mobilde ikinci bir hesap açacaksanız ben bunu Japonya olarak açmanızı tavsiye ederim. İkinci bir hesap açmayacaksanız, kendi hesabınız varsa Türkiye olarak bunu devam ettirebilirsiniz. Peki şimdi ilk hesabımız var. Biz bunu Türkiye olarak devam ettirmişiz. Ee, bundan nasıl e, bu coinsleri, bu kampanyaları kazanabiliriz? Öncelikle ona da hemen değineyim. Arkadaşlar onun da çalışma sürecindeyiz. Birkaç tane V P N'yi denedik ama işe yaramadı. Son olarak uygulamanın kendi V P N'sini deneyerek Türkiye'den, Azerbaycan'dan sanki Japonya'daymışız gibi oyun arkadaşlar giriş yaparak hediyelerden biz de yararlanmayı deneyeceğiz bakalım bu konu hakkında. Ee, şimdi elli bin coinslik kampanya başlamadı. elli bin coinslik bedava bir şekilde kampanya başladığında direktmen herkese elli bin coins verilmeyecek. Öncelikle bunu da söyleyeyim. Part part beş bin coins, altı bin coins, bunu on parta bölerek elli bin coins'e tamamlayacaklar. elli bin futbol parasına tamamlayacaklar. Bu da gayet güzel ve ciddi bir kampanya diyebiliriz açıkçası. Konami tarafından bizlere verilmiş olan hediyeler diyebiliriz. Ama öncelikle e, bu kampanyadan nasıl yararlanabiliriz? Bunu çözmemiz lazım. Kampanya ne zaman başlayacak? Kampanya arkadaşlar yılbaşından ya bir hafta önce ya da bir hafta sonra başlayacak büyük ihtimalle. E, bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere e, kendi kanalımızda da bir kampanya var, bir çekiliş var. Yeni dev e-futbol parası çekilişimiz. Çekilişimizde iki kardeşimize iki bin yüz otuz e-futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar on Ocak tarihinde YouTube hikayeler, topluluk her yerden açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza yani Samet Aydoğan kanalına abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde de.
Bunu da belirtmek istedim. Bir de arkadaşlar TikTok Samet Aydoğan Y T hesabımızı takip ederseniz, yani TikTok'a girip Samet Aydoğan Y T yazarak hesabımızı takip ederseniz bizleri çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Orada da bin takipçi ulaştığımızda canlı yayınlara başlayacağız inşallah. Sizlerin desteklerinizi de bekliyorum. Arka planda şu an arka planda görmüş olduğunuz top açılımları, arka planda görmüş olduğunuz bedava bir şekilde etkinlikler Japonya'ya bağlandığım etkinliklerdir arkadaşlar. Öncelikle bunu belirteyim. <coughs> Yani Konami'nin Japonlara vermiş olduğu hediyelerdir. Ha tamam, bize de vermiş olduğu hediyeler var bunların içerisinde ama bedavalar konusundan Konami cidden kendi ülkesine acayip ayrımcılık yapıyor. Ve ayrıyetten epikler olsun, coinsler olsun cidden bayağı bir bu, bu noktada kendi ülkesine ayırıyor diyebiliriz. Ha şunu da belirteyim arkadaşlar. Bir tane hack buldum. Coins hack'i. Ee, bedava bir şekilde kazanabileceğimiz coinsler buldum. Orada da bayağı bir hack'imiz, yani hilemiz işe yarıyor. O hile hakkında da detaylı bir bilgilendirme videosu gelecek. O videomuzda, o videomuzda kaçırtmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanız yeterlidir bu noktada. Ondan sonra da diyeceklerimiz buraya kadardı arkadaşlar. Ee, şöyle top açılımlarını vesaire görüyorsunuz. Yılbaşına çok az kaldı. iki bin yirmi dört yılına geçiş yapacağız. Hayırlı, güzel, mutlu, sağlıklı, sıhhatli bir yılımız olur inşallah. Ee, e, şöyle baktığımızda da hayırlı bir yıl geçiririz diyorum inşallah. Şöyle son top açılımlarımızı da yapalım. Videomuzu noktalandıralım. Takım da bu şekilde arkadaşlar. Cidden Japonya'ya yeni açtım hesabı. Daha iki gün oluyor ama takımı dizmek o kadar da kolay olma. Aman o kadar da zor olmadı. Cidden çok basit oldu Konami'nin vermiş olduğu bu bedava etkinlikler vesaire. Evet arkadaşlar, videomuz da buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açın ki bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.